İyi mücadele verdiniz ama gol bulmakta ilk dakikalarda zorlandınız ama ikinci yarıda açıldınız ve güzel gollere imza attınız. Sizin için maç nasıl geçti?
Abi güzel geçti. Şimdi bu kentteki biraz fazla kızarık olmuş. Ben pek beğenmiyorum. Şutları biraz kötüydü. Şimdi terbiyeli tavuklar Popeyes'ta. Bunlar terbiyesiz yani. Yapacak bir şey yok. Ben şimdi bizi Fransız yıldızımız Levent'e bırakıyorum.
Nous avons joué très bien.
Ee, iyi bir oyun sergiledik.
Dernier gol
Top! <laughs>
A E T fantastique.
Ee, güzel goller bulduk. Özellikle sondaki golümüz gerçekten görüme dair ve fantastik bir goldü.
Not team ekip. <laughs> Not not ekip. Ee, e, not ekip son très bien.
Takım, e, takımda iyi bir hava var. Anlaşıyoruz. Sahada saha içinde değil, sahanın dışında da olsun. Her yerde bir takım olarak
Nous pouvons com nous pouvons communiquer.
e, iletişim kurabiliyoruz. Ve bu sayede kazanıyoruz.
Teşekkürler, iyi akşamlar.
E, Ben ne konuşacağım daha?
Tamam, <laughs> sen de konuştur hocam.
Ha, pardon bağırdığım için. <laughs> Ee, takımın adı K F C'de biraz pişmemişti. Biz son ikinci yarıda iyi pişirdik. Rakip takımın arkadaşının özel bölgesine yanlışlıkla tekme attım. Özür dilerim. Doğanay sakatlığı geçmiş olsun. Ona armağan ediyorum.
Rus maçı.
Bütün havamı, hırsımı, hırsımla oynadım bugün. İyiydim bence defansta.
Can I speak in English?
Ee, no you can't because I am speaking. Ee, konu, konuşamazsın.
Ben çevireyim. Bu dedi konuşayım, bu konuşamıyor mu?
Konuşamazsın çünkü ben konuşuyorum.
<laughs> Konuş, konuşamazsın dedi. Konuşamazsın diyor.
Konuşamazsın dedim çünkü ben konuşuyorum dedim. Son- sonuç olarak K F C değil bence Popeyes olmalı.
Kendi konuşuyor, kendi çeviriyor.
Popeyes daha terbiyeli. Bitti.
Teşekkürler, iyi akşamlar.